Uykumda gökten bir yıldız düştü. Onu kaldıramadım. Tüm Uruk halkı toplandı. Eğildiler onun önünde. Rüyalar, antik zamanların kutsal metinlerinde sadece uyku hayalleri olarak değil, tanrıların insanlara verdiği mesajlar olarak kabul edilirdi. İşte Gılgamış da böyle bir rüya gördü ve bu rüya onu ölümsüzlüğü aradığı bir yolculuğa çıkardı. Uruk'un kralı. İnsanların üçte ikisi tanrı, üçte biri insan olduğunu düşündüğü, yenilmez, kibirli ama aynı zamanda varoluş sancısı çeken bir hükümdar. Onun hikayesi sadece bir kralın efsanesi değil, insanın ölüme karşı duyduğu derin korkunun ve anlam arayışının sembolik bir anlatımıdır. Gılgamış'ın rüyasında gökten bir yıldız düşer. Bu yıldız Enkidu'nun simgesidir. Vahşi, özgür, insanın doğayla olan ilk hali. Ama yıldız düşer ve düşüşten sonra halk eğilir. Yani bilinç Gılgamış'ın karşılaşacağı gölge yanına boyun eğer. Bu rüya Jung'un gölge arketipine mükemmel bir örnektir. İnsan kendi içindeki bastırılmış yanla yüzleşmeden bütünlüğe ulaşamaz. Ve Gılgamış da önce Enkidu'yu bulur, sonra kaybeder. Çünkü her rüya bir bedel ister. Enkidu ölünce Gılgamış sarsılır. Daha önce yenilmez olduğunu düşünen kral, şimdi ilk kez kendi ölümlülüğünü fark eder. Ve bu fark ediş onu ölümsüzlüğü aradığı bir rüya yolculuğa çıkarır. Ama bu öyle bir yolculuktur ki Kaf Dağı'ndan geçer, ölüm denizini aşar, tufanla yüzleşir. Bu aslında her ruhsal uyanışın evrensel yolculuğudur. Ego ölür, yol gösterici kaybolur, karanlık mağaradan geçilir, bilgelik aranır. Gılgamış, tufanı yaşamış ve tanrılar tarafından ölümsüz kılınmış Utnapiştim'e ulaşır. Ondan ölümsüzlüğün sırrını ister. Ancak cevap açıktır. İnsan ölümsüz değildir. Ama yine de Gılgamış'a bir şans verilir. Bir rüyada uyuyarak uyanık kalabilirse ölümsüzlüğü hak eder. Fakat o rüyada hemen uykuya yenik düşer. Çünkü insan zihni ölümsüzlüğün ağırlığını kaldıramaz. Bu aslında modern bilinç içinde derin bir metafordur. Uyanık kalmak istiyoruz ama uykunun cazibesi çok güçlü. Ve belki de rüyaların bizden istediği şey bu. Ölümsüz olmak değil, farkında olmak.
Gılgamış'ın gördüğü rüyalar, bugün bizim de içsel arayışlarımızda görmeye başladığımız sembollerin ilk halleridir. Bir yıldızın düşüşü, kayıp bir arkadaş, benliğin eski versiyonu, tufan, psikolojik çöküş, büyük değişim, ölümsüzlük arayışı, anlam, iz bırakma arzusu, uykuda kalamamak, bilinçsizlikten kurtulamamak. Yani Gılgamış bir kraldan çok bizim içimizdeki arayan taraftır. Yorumlara şunu yazabilirsin. Benim yıldızım ne zaman düştü? Enkidu'yu ben de kaybettim. O içimdeki özgür ruhtu. Ölümsüzlük değil, anlam arıyorum. Peki sen ne arıyorsun?